Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Görkem. Bugün ETS2'de gizli olan mapleri göstereceğim size. Gizli olan map değil de map dışındaki yerler, gizli şehir diyeyim size. Ben şu an single'dayım, multiplayer'da da oluyor. Single olma sebebini söylersem, single'da map dışı olduğu için biri kayıt falan alırsa ban sebebi direkt. Hiç adminler dinlemiyor, direkt ban sebebi doğru olan zaten map dışı olduğu için. Şimdi neredeyim? Milano'dayım arkadaşlar. Bir gidelim, varalım bir oraya. Size tam detaylı göstereceğim haritayı. Zaten ölüm yoluna çıkış burası. Bunun dışında da birkaç tane daha yer biliyorum. İskandinavya'da da biliyorum. Yani normal haritada da. Size bugün onların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Daha çok böyle şeyler istiyorsanız arkadaşlar hemen sağ alt köşeden videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum zaten. Orada araç vardı. Ne ara döndü köşeye? Şimdi arkadaşlar birincisine geldik. Şuraya gireceğiz. Şurası şu an kapalı. Şu gördüğünüz köye gireceğiz. Evet arkadaşlar geldik. İlk yerimize diyelim. Şöyle bir dorsemizi bırakalım burada. Dorseyi bırakın arkadaşlar çünkü dorseli giremezsiniz içeri. Biraz gireceğimiz yer şey. Bir de basık tırla girmeyin. Basık tır derken şimdi şey anlamayın. Bazı tırların altı biraz küçük, girmiyor. Mesela ben Scania ile falan giremedim diye hatırlıyorum. Bir de aynı benim şekilde gidersiniz girersiniz arkadaşlar. Şöyle girdim. Şu an girdim arkadaşlar. Bir de buradan yanlış indim ben. Normalde o aradan gelecektim. Çapraz inin arkadaşlar ki tırınız devrilmesin. Şöyle çapraz inin. Zaten direkt kendisi iniyor. Şöyle bir gezelim. Oraya gidelim. Bir de bunun arkasında tam bugün olduğu yeri göstereyim size. Şöyle şu aradan girelim. Aynen şu gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Burası böyle kısa bir yer. Oyunda işte gizli bir yer diye geçiyor genellikle her yerde. Şöyle bir dönelim arkadaşlar. Oyunda daha çok böyle gizli yerleri daha göstermeye çok çalışacağım. Oyun tırdaki gizli şeyler de var bazı tırlarda. Onları da göstermeye çalışacağım. Siz yeter ki kanala abone olun. Hepsi gelir yani, dert etmeyin. Şimdi bir de bunun sonunda bug gibi bir yer var böyle küçük. Küçük değil de işte atladığımız direkt oyunun bug'una düşüyorsunuz arkadaşlar. Gene de aynı buradan o şekilde çıkacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bug dediğim yere geldik şu an. Ay, yavaşlayayım. Şurası arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun bug'u. Şuradan aşağı düşünün, direkt oyunda sonsuzluğa gidiyorsunuz diyeyim. Şöyle biz düşmeyelim de sonra yandık. Heh, tamam arkadaşlar, çıktık. <laughs> Kusura bakmayın, bilmiyordum öyle bir şey olacak, duvara gireceğimi ilk defa. Duvarın altından sona kadar gidebilir miyiz? Şimdi onunla kafam takıldı. Şimdi nasıl çıkacağınızı gösteririm arkadaşlar. Ondan sonra ikinci rotamıza gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Ne ya? Bu nasıl konuşmak? Aynı bir şekilde çıkıyoruz. Şu an tırın götü spin atıyor, görüyorsunuzdur. Tırın götü kayıyor işte. Spin demeyelim de. Çıkıyor ama aynı benim şekilde çıkarsanız çıkar arkadaşlar. İşte buranın çıkışı bir sıkıntı ama çıkarken de aynı benim gibi yaparsanız direkt çıkarsınız. Şöyle abi yatma. Hah, korktum yatacak yatır. Ha bak şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar yapamayacak. Şu düz yerden gelmeyin. Düz yerden geldiğinde çıkmıyor. Ben başka bir tırla geldim, çıkamadım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dorseme geldim. Şimdi hemen ikinci rotamıza gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci noktamıza geldik. Şu an Calais'teki şeydeyiz. Calais duisburg arası çok meşhur biliyorsunuz. Şu an Calais'in oradaki benzinlikteyiz. Burada ne yapacağız derseniz şu arkadaki benzinin arkasında deniz var. Denize girip tırla gidebiliyoruz arkadaşlar o yolda. Onu göstereceğim. İlk başta söyleyeyim. Burası bir seferde çıkılmıyor arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Bakalım çıkabileceğim mi? Bak evet, olmadı. Biraz uğraşmamız lazım. Arası bir şey mi var? Ne var? Çözemiyorum. Evet. Oldu. Çıktım arkadaşlar. İlk denemenizi olmayabilir. Söyleyeyim. Direkt video dislike atmanın bir anlamı yok. <laughs> Onu baştan hatırlatayım. Gördüğünüz gibi şu aradan girdik. Buralardan geçin arkadaşlar. Tabii çok derine gitmeyin. Kalırsanız karışmam. Bir de şimdi biri çıkıp diyecek ki abi neden multiplayer'de girmiyorsun? Bu yollar kalabalık yerler arkadaşlar. Multiplayer'de de map dışı olduğu için ban sebebi direkt ban yerim. O yüzden bakın. Şöyle bir gemiye gidelim bakalım. Gidebilecek miyiz onun yana kadar? Tabii. Şu an benim dördüncü denemem. Evet, öyle bir şey olacak arkadaşlar. Bakın tırla yüzüyoruz. Olmadı diye bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şu anda da Odense'deyiz. Odense nerede diye soranlar olursa İskandinavya'da arkadaşlar. Bakalım bir. Şurada bir köprü var arkadaşlar. Evet, İstanbul Köprüsü gibi. Onun kenarından girmeye çalışacağız. Bakalım doğru mu? Tabii ben de bunu arkadaşlar araştırarak buluyorum. Bazılarını zaten kendim bildiğimde. Bundan önceki ikisini biliyordum arkadaşlar. Bunu internetten araştırarak buldum. Kim çektiyse gene teşekkür ederim. Şuraya dorsenizi bırakın. Dorseniz varsa. Dediğim gibi arkadaşlar gene bir hatırlatma yapıyorum. Çünkü yorumda bunun kavgası çıkabilir. Multiplayer'de oluyor ama ben MP'de girmedim. Çünkü ban sebebi arkadaşlar.
Şuradan da inerken dikkat edin ki buga düşmeyin. Hah tamam. Yırtık arkadaşlar. Çünkü direkt düşebilme şansı vardı. Evet, yola geldik. Gizemli köy arkadaşlar. Bakalım bir ilk şuradan girelim. Çünkü map dışı burada arkadaşlar. Direkt ban sebebi oluyor. Vay be. Vallahi hiçbir böyle ah vurdum. Hiç böyle bir şey beklemedim arkadaşlar. Bayağı da güzel abi. Artık benim düşünceme göre oyunun bugu mu yoksa bilerek mi açılmış insanlar keşfetsin diye, onu ben de anlamış değilim arkadaşlar. Bakalım ne olacağı belli olur, belki yakın zamanda SGS bir açıklama yapabilir veya kapatabilirler. Çünkü 1.28 geliyor kısa bir zamanda. Onun güncellemesi belki kapanmış olabilir. Çünkü biz 1.20'deyiz hala. Görüyorsunuz yeni klasik tırım İveco vazgeçilmez. Şunun arkasına gidelim arkadaşlar. Ben aslında bunun bu tarafından girmeye çalıştım. Giremedim. Aa bak burada da varmış şehir. Bak bunu ben bilmiyordum. Ben bu tarafta da olduğunu bilmiyordum. Evet, bu tarafta da olduğunu bilmiyordum. Heh, söylediği tam zamanı buldum İveco. Buraya girilmiyor arkadaşlar galiba. Şuradan. Aa abi korktum lan vuracağım diye de. Bir arkasına dolanalım. Tak vitesi aslanım İveco benim. Aslında Dorse'yle gelebilirdin değil mi arkadaşlar? Ama hiç denemek şey etmedim yani. Abi güzel ya. Böyle oyuna açık olmak çok güzel. Şurada galiba bug mu? Yok. Karanlıktan öyle götürmüş. Şöyle az ileri gidelim bakalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Galiba yok. Şurası da bug. Aynen. Buraya atladığımız mı bitiyor arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoya da like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.